Kalp ritim bozukluğum vardı.
Tansiyonum var.
Tansiyonum vardı. Kolesterolüm vardı. Ben pay, baygınlık yapar, terleme yapıyordum. Düşüyordum yani, baygınlık getiriyordum. İstifra yapıyordum. Böyle şey ettiğim zaman mesela haftada bir başım dönüyordu. Öyle gezemiyordum, düşüyordum. Onda çok baş ağrısı yapıyordu kolesterolümde. Kolesterol şey ettim, az yağlı yediğim zaman, bir şey yediğim zaman baş ağrısı, yat, böyle hep uyku istiyordum, yatıyordum. Hep ilaç kullandım, ilaç verdi bana, onları kullandım ama böyle yani yeterli gelmediler. O şifalı bitkileri iki sene kullandım. Tansiyonum, kolesterolüm düzene girdi. Kalp ritim bozukluğum da geçti. Şimdi çok iyi hissediyorum kendimi. Yani şey gibi, on beş yaşındaki gibi kendimi çok iyi hissediyorum. Yol yürümem, şeyim çok güzel. Hiçbir şikayetim kalmadı. Ha, hocama çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yani bu ürünlerini kullandım, iyileştim. Ya ne diyeyim yani, Allah razı olsun.